Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, katılmak isteyen arkadaşlar lütfen e, geldikten sonra sesim ve görüntüm nasıl geliyor bana bildirirlerse hemen konuşmaya başlarız. Oldu mu arkadaşlar? Hemen geldiğin zaman bir merhaba deyin yeterli. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, geldiniz mi arkadaşlar? Herhalde geldiniz. Kim? Kral oyunda geldi. Güzel. Kral oyunda geldi. Görüntü ve ses gayet net. Merhaba hocam demiş. Merhaba kıymetli hocam. İhsan gelmiş, Ramazan gelmiş. Efendim sesiniz ve görüntünüz güzel diye söylüyor. Evet. Şimdi bugün ne yaptım biliyor musunuz? Zoom'dan canlı yayın yaptım arkadaşlar. Zoom'dan canlı yayın yaptım. Umarım beğenirsiniz. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, İngilizceyi gerçekten öğrenmek istiyorsanız artık size kocaman bir fırsat sunuyorum. Kocaman. Ayda altmış T L'ye süper İngilizce dersler. Ayda sadece altmış T L arkadaşlar, altmış T L. Evet. Ayda altmış T L. İşte bunu yakalamak istiyorsanız eğer hemencecik, hemencecik canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız haftada üç gün, bugün de canlı yayınımız var bizim. Haftada üç gün canlı yayınlarımıza katılmak için ne yapmanız lazım? Yazmanız lazım. Nereye yazmanız lazım? Hemen yazayım. Hemen yazayım. Nereye yazmanız lazım? Görebiliyor musunuz burayı arkadaşlar? Ekranı görebiliyor musunuz?
Gayet net. Merhaba hocam demiş. Merhaba. Evet. Ekranı görebiliyor musunuz? Evet. Bakın Instagram'da arkadaşlar, Instagram'da, Instagram, Instagram görüyor musunuz? Instagram, evet. Instagram'da, evet. The, pardon, Cengiz Hocam. Instagram'da buradan arkadaşlar rahatlıkla ve rahatlıkla yazabilirsiniz. Mesaja yazabilirsiniz, değil mi? Mesaja yazabilirsiniz. Peki YouTube'dan, YouTube'dan, YouTube'dan arkadaşlar, YouTube. Evet, YouTube. The Cengiz Hoca, The Cengiz Hoca İngilizce. İşte bu. Tamam. The Cengiz Hoca İngilizce. Bu da bizim neyimiz arkadaşlar? YouTube'umuz. Tamam. YouTube'umuz. Peki başka bir şey var mı? E var. Web sitemiz var. Website. Web sitemiz diyeyim. Tamam. Web sitemiz. Bakın. Böyle yapayım. Evet. O da yine The Cengiz Hoca İngilizce. Okey arkadaşlar. Katılmak isteyen herkes katılabilir arkadaş. Katılmak isteyen herkes katılabilir. Evet. altmış T L'yi verdim. Helal hoş olsun. Ben böyle bir anlatım sunum görmedim. Evet. Yes, we can see the screen demiş Börü. Gamze Başarı. Hı hı demiş. <laughs> Evet. Kral oyunda evet demiş. Evet. Katılıp katılıp derslerimiz hakkında soru sormak isteyen arkadaş varsa, eğer şu anda beni seyreden, katılıp da bana soru sormak isteyen arkadaşlar varsa eğer, değerli arkadaşlar, o zaman bu arkadaşlara ben bir link atmam lazım, değil mi? Ben bunlara bir link atmam lazım ki gelsinler benimle konuşsunlar. Gelip benimle konuşmaları için ne yapacağız? Bir link atmamız gerekiyor. Peki o zaman bir link atalım, değil mi? Bir link atalım. Gelsin benimle konuşsunlar.
Atıyorum arkadaşlar. Evet. Link atıyorum şimdi size. Gelip konuşmak isteyenler gelebilir buraya. Benimle konuşabilir. Gönderiyorum. Merak etmeyin. Evet. Şimdi bakayım gelecek mi acaba? Geldi mi? Gönderdim ama gelmek isteyenler gelebilirler. Bizim öğrencilerimiz biliyorlar bizim Zoom'dan. Evet, YouTube The Cengiz Hoca. Evet. Var mı katılmak isteyen? Soru sormak isteyen? Ferhat Garip altmış lira iki paket sigara parası bile değil. Evet arkadaşlar. Ayda sadece altmış T L'ye. Peki diyeceksiniz ki ya ayda altmış T L'ye ne var ki? Ya ne yapıyorsun ki ayda altmış T L istiyorsun bizden? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ayda altmış T L'ye neler yapıyorum? Neler yapıyorum ya ayda altmış T L'ye? Hemen yapıyorum buradan. Bir. Bir. Önce yedi, bakın yedi yirmi dört, bakın yedi yirmi dört WhatsApp, WhatsApp soru hattı. Tamam mı? yedi yirmi dört WhatsApp soru hattı arkadaşlar. yedi yirmi dört. yedi yirmi dört. iki. Ders kitapları, ders kitapları ücretsiz. üç. üç değerli arkadaşlar. üç. Haftada üç gün, üç gün Zoom, Zoom canlı yayın. Tamam. dört. dört. Haftada altmış T L ya. Haftada altmış T L. dört. üç bin video YouTube'da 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 sizin için erişime açılıyor. Bunların hepsini ne? Ne bunların? Sadece altmış, bakın altmış T L'ye T L'ye İngilizce öğrenmeniz için öğrenmeniz öğrenmeniz için sizlere sunduğum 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 hizmet hizmet. Evet. Bu. Evet. Bu. Şimdi bakayım. Biri mi geldi? Yok. Evet arkadaşlar. Sen kimsin? Şalamo. Şalamo kim? Hope that gave you an idea, Cengiz Hoca. I am locked out from my main account. account. Nice seeing you. Tanıyamadım. Şalamo kimmiş? Tanıyamadım. Neyse. Neyse. Evet. Katılıp konuşmak isteyen varsa arkadaşlar, katılıp konuşmak isteyen varsa buyursun Hodri Meydan. Buyursun Hodri Meydan arkadaşlar. Konuşalım. Yazın. Ne istiyorsanız söyleyin. Okey. Ayda altmış T L'ye İngilizce dersleri arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamazsınız zaten. Mümkün değil. Mümkün değil. Herkes fırıldak peşinde. Herkes aldatma peşinde. Bizde öyle bir şey yok. Her şey açık ve sarı. Ben gece yattığım zaman huzurlu yatmak istiyorum arkadaşlar. Benim amacım, gayem insanları dolandırmak değil. İnsanları dolandırmak isteyen insanlar zaten dolandırıyorlar. Hem de güzel dolandırıyorlar. Evet. Gelmek isteyen, konuşmak isteyen derslerimiz hakkında var mı? Var mı? Varsa buyursun gelsin. Konuşalım. Ha, nasıl mı geleceksiniz? Nasıl mı geleceksiniz? Hemen ben de ona da bir çare bulayım. Önce şuradan bir çıkayım. Evet. Bir saniye. Efendim. Davet göndereceğim. Merak etmeyin siz. Size davet göndereceğim. Gelesiniz diye.
Gönderiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi gönderiyorum. Evet. Bakın gönderiyorum davet. Katılmak isteyenler buradan katılabilirler. Şunu nasıl yapacağız? Toplantı kimliği diyor. Böyle mi yapayım? Heh. Evet, gönderdim. Tıklayıp katılabilirsiniz. O linke tıklayıp katılabilirsiniz. Var mı katılmak isteyen, konuşmak isteyen, derslerimiz hakkında soru sormak isteyen? O Şolom Aziz sen misin? Ne işin var senin bu börüyle? Allah Allah. <laughs> İsmini değiştirmişsin. Karıştırdım ben. Evet, ismini değiştirmişsin. Evet. Soru sormak isteyen başka? Evet. Var mı soru sormak isteyen arkadaşlar? Selam, hoş geldin. Çince yazan bir arkadaş var. Çince midir, necedir bilmiyorum. Merhaba, adı ne? Gel katıl. Gel bizim şeye katıl. Söyle. Canlı yayınımıza katıl. Bak sana link atıyorum. Link atıyorum. Buradan katılacaksın. Link atıyorum şimdi. Buradan canlı yayınımıza katılacaksın. Tamam. Evet. Buradan katılabilirsiniz arkadaş canlı yayına. Şartlar neydi hocam? Tekrar eder misin? Kitap da alınacak mı? Şartlar mı? Şartlar. Peki. Bak burayı görüyor musun burayı? Bak. Şurayı görüyor musun? Bak. altmış T L İngilizce öğrenmek için sizlere sunduğum hizmet. Görüyorsun değil mi burayı? He? Görüyor musun? Bak burayı. Buraya bak. Bak burayı görüyor musun? Bak bu. Bu işte. Bu. Size sunduğum hizmet bu arkadaşlar. Neymiş? bir, yedi yirmi dört, yedi yirmi dört WhatsApp hattı. yedi yirmi dört. Evet. iki, ders kitapları ücretsiz. üç, haftada üç gün Zoom canlı yayın. dört, üç bin video YouTube. Daha ne istiyorsunuz ya? Daha ne istiyorsunuz? He?
Daha ne istiyorsun? Söyleyin bakayım. He? Ayda sadece ne kadara? altmış T L'ye. Bir ay deneyin. Bir ay sonra kesinlikle ve kesinlikle çok beğeneceğinizden eminim. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yeter ki bir ay deneyin arkadaşlar. Evet. Denemeden karar vermeyin. Kesinlikle denemeden karar vermeyin değerli arkadaşlar. Bir ay deneyin ve karar verin. Tamam. Sorusu olan var mı? Şebnem Battal, anladın mı kızım? Evet. Evet. Sorusu olan varsa, sormak isteyen, danışmak isteyen, katılmak isteyen, nereden katılacak katılmak isteyen? Instagram'dan değil mi? Instagram'dan, YouTube'dan, web sitemizden. Evet. Ayda sadece ve sadece altmış T L arkadaşlar. Sadece altmış T L. Zannederim soru soran yok herhalde. O zaman ne yapalım? Kapatalım değil mi? O zaman kapatalım. Peki. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.